Biliyor musunuz? Bugünlerde bir şeyler oluyor Bursa'da. Kırmasti bölgesi adını Bizans dönemindeki kadın yöneticisi Kırmastorya'dan alır. Bölgenin geçmişten bugüne sahip olduğu zenginlik bir kadın eli değdiğini hissettiriyor. Kültürümüzde doğurganlığın ve verimin sembolü olan kadınlar, Kırmasti'nin kaderini yaklaşık 1000 yıl önce olduğu gibi bugün de belirlemek için köye öncülük ediyor. Nasıl mı? Anlatalım. Mustafa Kemal Paşa'nın 131 mahallesinden biri Karaoğlan. Bölgenin diğer köyleri gibi toprağı verimli, havası, suyu güzel, üstelik Uluabat Gölü sayesinde sulak bir alana sahip. Bereket dağıtan sularında serinleyen yüzlerce mandasıyla bölgenin adeta gözdesi. İşte o köyde, Karaoğlan'da bugünlerde tatlı bir heyecan hakim. Köy pek alışık olmadığı bir hareketlilik yaşıyor. Burası Milli Parklar Bölge Müdürlüğü. Burası Bursa, Eskişehir ve Bilecik Kalkınma Ajansı ve burası da projenin diğer ortağı Mustafakemalpaşa Belediyesi. Bu yol Bursa'yı Karaoğlan'a bağlayan yol. Bu meydan Karaoğlan Köyü'nün misafir odası. Manda evi görkemli bir törenle açıldı bile. İçinde manda lezzet noktası ve yerel ürün satış alanı da var. İşte bahsettiğimiz Karaoğlan'ın gizli hazinesi. Bu kadınlar da bölgenin kaderini binlerce yıl olduğu gibi bugün de belirlemeye talip olan Karaoğlan Köyü'nün cesur kadınları. Kırmastorya'dan, Kibele'den, Anadolu'dan el almış bu kadınlar, eşleriyle, kardeşleriyle, babalarıyla ve çocuklarıyla tüm köyde adeta bir seferberlik başlattı. Onlar hep birlikte ve var güçleriyle Karaoğlan'ın DNA'sından beslenen bir geleceği birlikte inşa etmek için bir hikaye yazmaya başladılar. Bu Karaoğlan Köyü'nün belgesel hikayesi değil. Aksine Bursa kırsalında Eko-Agro Turizm, Karaoğlan Manda Evi projesiyle gelecekte oluşacak köyün başlangıç hikayesidir.
Kendi değerlerine sahip çıkanların, yeni bir ekosistem kurulması için adım atanların, refahı artırmak için ter dökenlerin, hayata katkı için hep çabada olanların örnek hikayesidir. Köyün tarihi yüzlerce yıl önceye dayanıyor ancak Balkan göçleriyle büyüyor Karaoğlan. Osmanlı döneminde sarayın kavun karpuzunun üretildiği bölge eskiden beri manda yetiştiriciliğiyle nam salmış.
Burada bir de bir Apolyont Gölü var ki Apolyont Gölü'nün de aslında hem bugün hem de geçmiş için oldukça önemi var. Nadir göllerden biridir. Denizle bağlantı sağlanabilen ve burada da Osmanlı döneminde bir iskele var. Bu iskeleden İstanbul'a ve Rumeli'ye çeşitli malların sevk edildiğini biliyoruz. Apolyont Gölü gerçekten etrafını besleyen bir zenginlik kaynağı. Dolayısıyla Karaoğlan Köyü de Apolyont Gölü'nün hemen yanı başında olduğu için o da bu zenginlikten besleniyor.
Yağmur ormanlarından sonra dünyanın en üretken ekosistemleri olan sulak alanlardan biri de Karaoğlan Köyü'nün hemen yanı başında Uluabat Gölü. Uluslararası öneme sahip. Kuşların göç sırasında uğrak yeri olan bu göl, Ramsar Sözleşmesi ile koruma altında.
Gölün etrafında yaşayan insanlar bence çok şanslılar ve bunun değerini bilmeleri gerekiyor. Uluabat gibi sulak alanlar hayatın olduğu yerler. Eğer bunu koruyabilirlerse göl onlara çok güzel geri dönüşler yapacaktır. Sulak alanlarla insanlar eski çağlardan beri iç içeler ve bu hala devam ediyor. Şimdi de manda projesi hayata geçirildi. Manda zaten sulak alan hayvanı. Eğer koruma kullanma dengesi iyi korunursa yöre insanı için çok iyi bir getiri olacağını düşünüyorum. Yöre halkının çok bilinçli olması gerekiyor.
Bugün 400 hanenin yaklaşık 900 nüfusla yaşadığı Karaoğlan Köyü'ne fasulyesi, domatesi, patlıcanıyla verimli topraklarının, sucuğu, kaymağı, yoğurdu, tereyağı ve peyniriyle mandasının uzun yıllar refah getirmesi eko-agro turizmle mümkün olacak.
Bugün tarımda en fazla ifade edilen kavram sürdürülebilirlik. Sürdürülebilirlik nerede olacak? Yerinde olacak. Nerede olacak? Yıllar boyunca o bölgede mandacılık yapan insanların bundan 10 yıllar sonra mandacılığa devam ettirilmesiyle olacak. Bu ürüne katma değer katacağız. Kaymak diyoruz. Kaymak üretimiyle ilgili ne diyoruz? Yoğurt diyoruz. Yoğurt üretimiyle ilgili ne diyoruz? Tereyağı. Tereyağı üretimiyle ilgili insanları eğiteceğiz. Peki bu eğittikten sonra ne yapacağız? Yerinde küçük ölçekli bir mandıra kuracağız. Mandırada yerinde üreteceğiz. Sütünü anında katma değer kazanacak. Artı ürettiği ürünün karını da yine yetiştiricimizle paylaşacağız. Dolayısıyla ne olacak?
Bugün yıllar önce oradan mandacılığı bırakmış, bir şekilde köyden ayrılmış, belki boş araziler, boş evler, boş damlar yeniden o insanlar, onların çocuklarıyla yeniden dolacak. Sürdürülebilirlik budur.
Manda sütünden yapılan ürünler Karaoğlan'ın kaderini değiştirecek. Çatıların altında pişirilen yemekler, kaynayan aşlar, birlikte hazırlanan düğünler, geleceğe birlikte atılan adımlar, geçmişe ve geleneğe sahip çıkmakla olur. Köklü bir geçmişe ve üretim kültürüne sahip Karaoğlan Köyü yakın gelecekte eko-agroturizmle yerinde dönüşecek, zenginleşecek. Bin yıllardır sahip olduğu bereketi köy halkı yeteneğiyle harmanlayacak ve bu köye gitmek için artık çok sebebimiz olacak. Bu güzel kızın bakışlarındaki umut değiştirecek köyün kaderini. Duracak köyden kente göç ve tersine akacak sular. Kentli nefes alacak Karaoğlan'a geldiğinde. Ve en başta hedeflenen kısa sürede meyvesini verecek bu güzellikler arasında. Hadi ne duruyorsun? Sen de katıl içindeki köy özlemini dindirmeye. Hayat Karaoğlan'da bir başka güzel ve doğal akıyor.